Bak, bu Tom Mix. Vahşi Batı'nın en hızlı silah çeken adamı. Haydutların, tren soyguncularının en büyük korkulu rüyası.
Ben Tom Mix olayım o zaman.
Tamam. Ol bakalım.
Oğlunuzu getirmenize çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Çok iyi anlaştılar. Kerem çok seviyor Kaan'ı.
Eksik olmasın.
Tak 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 tak.
Onur da gelsin, başlayalım toplantıya, değil mi Feride?
Tamam.
Selamlar.
Geldi işte.
Onurcuğum hoş geldin.
Hoş bulduk Seval anne. Anne?
Ha, yine gözlerinin altı çökmüş senin. Uyumadın mı yoksa gece?
Hayır anne, gayet iyi uyudum. Merhaba.
Merhaba.
Kerem yok mu?
Buradayız, buradayız. Hadi bakalım. Hadi. Tom Mix.
Bay Bram. Tren soyguncularını yakaladım.
Bravo Tom. Çok iyiydin. Hadi bara gidelim.
Eğer sizin için uygun olursa ben iki koldan etkinlik yapmayı öneriyorum. Birincisi İyilik Bankası'nın tanıtımı için kampanyalar düzenlemek. Diğeri ise Lösemili Çocuklar Umut Vakfı'na gelir getirici faaliyetlerde bulunmak.
Evet.
Çok mantıklı.
Sen ne dersin Onur?
Kerem, Binyapı Holding'in yönetim kurulu başkanı olarak aramıza katılmayı düşünüyor musun?
Ekip çok iyi abi orada. Siz devam edin. Biz Kaan'la oyun oynuyoruz.
Vakfa gelir getirecek faaliyetler hakkında düşünelim biraz. Neler yapabiliriz?
Açık arttırma en uygunu bence. Bunu yapacak sosyal gücümüz var.
Kaan, benim şimdi gidip biraz çalışmam lazım. Şerif kızıyor. Sen kendi kendine oyna, olur mu?
Olur.
Feride annem, bu akşam resim sergisinin açılışına gelmeyi düşünüyor musunuz?
Aa, gelemeyeceğim Keremcim. Bu akşam başka bir toplantım var benim.
Yazık. Çok güzel sergiydi ama.
Hemen kapanıyor değil ya oğlum. Daha sonra gezeriz biz.
Sen de gelmiyorsun yani. İyi, siz bilirsiniz.